Seçimlere giderken en çok konuşulan konulardan biri de hayat pahalılığıydı. Peki sandıklara gitmeye bir gün kala çarşı pazarda son durum ne?
Piyasa çok kötü. Piyasa allak bullak. Herkes kendi e, çapında fiyat belirliyor. Dün çilek satıyorduk yirmi beş lira, bugün çilek otuz beş lira. Yani erik otuz lira satıyorduk, bugün oldu otuz beş lira.
Bir yukarıdaki bir yönetici bir gelip şöyle gözünü gezdirsin. Bir işçi kaç para alıyor? Askeri ücret ne kadar? Buradaki fiyatlar ne kadar? O fiyatla ne alabilir? Şu anda simit aldım. Üç kişiyiz, üç tane simit aldım. Yani bu. Memleketin hali ortada.
Fiyatlar çok yüksek. Bak şimdi ciğer aldım. üç yüz yirmi lira bir kuzu ciğeri. Geçen hafta aldım balık seksen liradı. Şimdi balık yüz yirmi lira, yüz otuz lira.
Balık sezonu kapalı olduğundan dolayı, balıkların azaldığından dolayı bir yükseliş var. Her seneki aynı durum. Piyasada bir durgunluk var. Seçimden sonra piyasanın bir hareketlenmesi bekleniyor.
Pazar acayip şekilde artık şu an yani. Daha evvel aldığımız otuz liralık hamsi şu an altmış yetmiş lira olmuş. Bundan dolayı tabii bir haftada fark eder. İstersem altın dün iki milyar iki milyar üç yüz liraydı. Bugün iki milyar altı yüz küsurata dayanmış çeyrek altın. Sizce ne olabilir?
Her gün zam geliyor. Her gün geliyor. Duran bir şey yok ki yerinde.
Bak işte bak. Peynir, lorun kilosu kaç paradı? Bak bakayım orada. Kaç paradı? yüz lira. Bu insanlar nasıl idare edecek? Asgari ücret insan çalışan adam nasıl idare edecek? Yazık günah değil mi?
Bu devir zenginin devridir. Ölü fakirlerin devri değildir. Herkes bunu anlaması lazım yani. Artık neyin peşinde bak, eli boş eve gidiyorum yani.
Rabbim beterinden korusun. Başka söyleyecek bir şeyim yok.